Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoya karşınızdayım ama oyun videosu değil, eğitici bir video, yani e, nasıl yapılır, nasıl edilir diye. Tam an, anladınız mı bilmiyorum ama yani çok zaten saçma sapan e, şey söyledim. Şimdi hemen buraya ne yazıyoruz? Mesela başlıklarını gördüğünüz gibi zaten nasıl arka plan yapılır. Mesela şu masaüstü resmi yapılır net bir şekilde ama. Ee, bilmeyenler için yapıyorum tabii ki de, bilenler vardır bayağı. Şimdi buradan şöyle hemen bulalım bir tane resmimizi. Ben bu videoyu durdurayım, uzun sürebiliyor bazen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, iki tane buldum. Ee, şu ve şu çok güzeller ikisi de. Şu, şu da olabilir belki, bir tam bilmiyorum. Şimdi şöyle arkası kare olanlar şeffaf oluyor genellikle. Hemen bir deneyelim. Ee, net olması için de resmin netleşmesini bekliyoruz. Zaten daha demin bir deneyeyim dedim. Ee, evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir Deadpool yazısı ve Deadpool resmi. Bence çok uygun. İkincimize geçelim. Bu ikinci. Şöyle bir dakika, yanlış yaptım, yanlış yaptım. Yanlış, bekle. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle hemen şunu da alalım. Evet, bu olmuyor. Bu yok. Bu olmuyormuş. Ee, o zaman öbürsüne geçelim. Ha, şuydu. Aynen şuydu. Şu da süper bir şey. Bakın. Deadpool. Şimdilik ben bunu kullanacağım. Çok hoşuma gitti. Bayağı hoşuma gitti. Ee, videomu videom size yararlı oldu olduysa like atmayı unutmayın. Dislike bile atabilirsiniz isterseniz. Yani video güzel olduysa bile atın. Ee, benim için iyi oluyor. Nasıl çekeceğim, onu mu çekeceğim, eleştirirsiniz. Çok güzel olur beyler. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.